O dağ yoluna doğru giriyoruz. Bakalım, e, elimden geldiğince hızlı sürmeye çalışacağım. Çünkü daha videoyu bitireceğim. Videoyu edit edeceğim. Hemen videoyu atacağım. Yemek yiyip işe gitmem lazım. Hani bir yoğun tempo var arkadaşlar. Ee, yani dar bir alanda çekmeye çalışıyorum. Sizler de bir like'ı çok görmeyin bence. Şimdi bakacağız dağ yolları nasılmış, neler varmış, neler yokmuş. Sizlerle bir yorum yapacağız. İnşallah şu anda kaydediyordur. Geçen gün videoyu açıyorum, tamam mı? Kayıt tuşuna bastım programın ama nedense kayıt etmedi ya da iptal etti, bilmiyorum. Abi ben bir yirmi dakika konuş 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 sür eğlen. Güzel de bir videoydu aslında, biliyor musunuz? Yani böyle keyifliydi. Sonra bir çıktım baktım kayıt, kayıt etmiyor abi program. Yani şimdi sever misin, söver misin, ne yaparsın arkadaş, böyle bir şey olur mu ya? <laughs> yirmi dakika boyunca bir de hani benim şimdi e, önceden şöyle bir durum vardı. Hani bir işte çalışmadığım için hani evdeydim, hani bir tane video çekemesem de bir tane daha çekerdim ama şimdi öyle değil. Hani şimdi bir tane çekme hakkım var. O da hemen ondan sonra editleyip atıyorum, hemen işe gidiyorum. Yetiştiremiyorum bile bazen. Şimdi kanalda bir yerlere getir, şimdi kanalda bir yerlere getirebildik. Emeklerimiz var. Takipçilerimin de emekleri var. Destek olanların da emekleri var. Ee, buradan sonra da böyle boş vermek de istemiyorum. Hani işe girdim boş ver falan filan demek de istemiyorum. O yüzden kendimce çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Allah razı olsun destek olandan, beni sevenden. Gidelim bakalım şu şehir nasılmış ya. Şimdi oyuna zaten yeni harita geleceğini biliyorduk. Ee, güncellemenin net tarihi belli değildi zaten. Ee, ve bu güncellemede nelerin e, sadece geleceğini biliyorduk. Yani sadece bu, hani haritada gelecek bu güncellemede. Bunu çünkü yapımcı söylemişti. Güncellemede haritayı getireceğim demişti. Ee, onun dışında zaten ek bir şey beklemiyorduk. Zaten gelen de sadece harita var arkadaşlar. Ee, bir de hata düzeltmesi var. Ee, onun dışında e, aman aman ek bir olay yok. Bak nasıl nasıl drift saldırıyorum. Lan Allah senin belanı vermesin. Gözünü aç, gözünü, gözünü aç gerizekalı. Gerizekalı gözünü kapattı, gidiyorduk az daha. Evet gencolar. Şu anda yeni yollara başladık. Oğlum bak. Ben bu manı şaplaklarım şimdi ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Nerede çekici, nerede? Tam öde abi, öde abi, öde, umurumda değil. Nereye gitti lan? Oğlum adamı şaplaklarım dedi. Adam kaçtı lan. Şey neredeyim ben şu anda? Ha, oradayım. Gelmişim tamam. Oğlum beni nereye bıraktı bura? Man vardı burada.
Oğlum man, man nasıl kaçtı gördünüz değil mi? Saniyesinde uçtu. Duydu şaplaklarım diyeceğimi. Neyse şimdilik bir şey demiyorum kaçtığın için. Seni gidi korkak. Değerli dostlar, şimdi bu yollara giriş yaptık. Girişimize bak oğlum, bizim bir girişimiz bir çıkışımız oldu. Oğlum on numara yerler var lan. Girişten belli, baksana dağ bayır. Abi şu oyun var ya, kendi iyice geliştirdi ya. Oy yavrum, yola bak. Aşırı eğlenceli bir yol lan. Beni bir sal diyor dayı, beni bir sal. Çok iyi lan. Yollar çok iyi. Güneş açtı ya, bu araçlar yine şaplaklama moduna geçti. Hemen hızlı hızlı geçiyorlar. Demin de arkamızdan ayrılmıyorlardı. <laughs> Geçemezsin lan, bırakmıyorum, hadi bakalım. Geç de göreyim, hadi sen de geçemezsin. Şeridi de ortalayacağım, hadi geçin ulan. Hayırdır oğlum size? Yok lan size yol mol. Artist artist geçiyorsunuz. Oo, yollara bak lan. Gelin geçin hadi. Diğeri zaten kayboldu da. Benzinlik falan da varmış, güzel. Lan ne oluyor lan? O ne lan? Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Şu dorseler de bir gelmedi ya. Bas abi bas.
Şu anda hep yeni yollardayız arkadaşlar. Etrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni gelen yol. Burada biraz tırmanacağız. Yokuş var. Senin kör gözünü... Allah Allah. Tam virajlara geldim uykusu geliyor la. Oğlum şu Audi'yi var ya bırakmıyorum. Hala bırakmayacağım. Bırakmayacağım lan seni. Bu sol şeritten geçemeyeceksin, geçemeyeceksin oğlum. Öndeki tırcı da arkadakini bırakmıyor. <laughs> Ulan helal olsun lan sana. Yalnız bugün de viraj aldım ha. Oğlum soldaki tırcı aynı ben lan. Ne sollama yapıyor lan. Şaplaklama moduna geçmiş adam. Hemen öyle nasıl frene bastı. <laughs> Yavrum benim güzel yollar var bayağı. Güzel yollar gelmiş.
Yalnız tırı da affedersiniz pislik götürüyor ya. Neredeyiz abi? Heh, dönmüşüz zaten yola doğru. Tırı yeni yıkatmıştık ama buralara geldik ya, yine pislik götürüyor tırı. Etrafı görüyorsunuz. Ben yine bir sollama moduna geçeyim. O bak bak yola bak bak. Lan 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 lan. Oğlum bu ne lan? Al işte etti kaza ya. Havuriyamican vefat etti. Hadi aslanım hadi. Oğlum çok güzel yollar gelmiş lan. Harbiden on numara yollar gelmiş. Sonunda yeni harita geldi arkadaşlar. Yalnız yarım saattir bu videoyu çekmeye uğraşıyorum arkadaş ya. Yeni gelen yollar. Lan müthiş yollar varmış lan. Ama yalnız burada fren yapmazsanız var ya fena gümlersiniz.
Anlık olarak böyle aniden önünüze bir şey çıkabiliyor. Hayır, şurada da bir yol var. O, o nereye gidiyor acaba? Ona da bakacağız. Şu anlık sadece haritamıza gidelim. Hayır, yakıt da düşük ya. Bir de boşa çıkmış olmayayım. Diğer tırlar oradan devam etti galiba. Şu anda arkamda araç falan varmış. Bir tane varmış. Tırman abi, tırman. İşte yol budur abi, yol budur ya. Şu yola bak lan. Yolun güzelliğine bak ya. Bak teleferik var la. <laughs> Teleferik bile varmış.